Değerli izleyenler, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan Rusya'yı titreten ziyaret. Böyle adlandırıyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın bu tür ziyaretlerde evet yapacaklarını ve hedeflerini kamuoyuna evet ilan ettiği ziyaretler olarak görüyorum. Evet, Karabağ'da bir zafer yaşandı. Türkiye'nin desteğiyle harekata başlayan evet kahraman Azerbaycan ordusu Ali Başkumandan evet onun önderliğinde çok önemli bir zafere imza attı. Tabii ki burada Başkomutan Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı da unutmamak lazım. Azerbaycan Cumhurbaşkanımız Sayın Aliyev ne yaptı? Bir emri verdi ama tabii ki iş yarım kaldı. Nasıl yarım kaldı? Lavrov'un, Fransa'nın, Amerika'nın kulisleri bitmedi. Savaş sırasında Sayın Çavuşoğlu ile görüşen Pompeo ve Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanları ile görüşen Pompeo, bunun yanı sıra Fransa'nın o kara diplomasisi ve Rusya'nın da bu konuya dahil olması nedeniyle savaş yarım kaldı. Sayın Aliyev burada Hankendi'ye tam dayanmışken, Hankendi'yi düşürecekken Rusya'nın provokasyonlarının artması, Rusya'nın bir helikopter oyunu ve bunun yanında Bakü'ye atılan füzelerden bahsetmiştim. Ama Putin'in ve Sayın Aliyev'in özellikle o gece açıkladığı planlarda bizim şu anda anlattıklarımız tezatlık teşkil ediyor. Evet, Ermenistan Savunma Bakanı'nın şu anda Karabağ'da sanki orada bir devlet varmış gibi Karabağ'daki sözde askeri temsilciyle görüşürken bir fotoğraf veriyorlar. Sanki yeniden operasyona başlayacaklar, sanki muharebe yapacaklar. Evet, orduları dağılmış, kendilerinden geçmişler, hala şov peşindeler. Evet, şu anda Karabağ'daki sözde yönetimi ziyaret eden Ermenistan Savunma Bakanı'nın görüntüleri. Evet, bu sözde yönetimin temsilcisiyle görüşürken sözde yönetiminin temsilcisinin özellikle asker haki kazağı giydiği de görülüyor. Yani askeri kıyafetli. Sanki harp bitmedi havasındalar. Bu birçok kişinin gözünden kaçıyor. Öyle bir şey, evet öyle bir mesaj veriyorlar ki burada bayrak var. Evet, bu çaput parçası, bayrak demeyelim. Bu bez parçası, evet bez parçasını koymuşlar buraya. Ve özellikle evet askeri haki atletini, kazağını çıkarmamış.
Gördüğünüz üzere. Ve burada Ermenistan sanki bir devlet gibi, orada bir oluşum varmış gibi ziyaret yapıyor. Bunlar şu ziyaretler. Oradaki durumla ilgili fikir alışverişinin yanı sıra dünyaya burada bir devlet var ifadesi. Özellikle havalimanı. Evet, bu havalimanı şu anda, evet, Hankendi'ye gelen Ermeniler ve Ermenilerin dış dünya ile ilgili bağlantıları olarak görülüyor. Ruslarca ve Ermenilerce. Şimdi bu havalimanını, evet, bu havalimanını şu anda işletime açacaklarmış. Düşünün. Hankendi'deki havalimanının işletime açılması oranın sanki idarecisi Ermeniler gibi bir hava estiriliyor. Bu kabul edilemez. Evet, bu kabul edilemez. Niçin söylüyorum? Ermeni aileleri, Ermenistan'ın evet aileleri Karabağ'da savaşan veya Karabağ'dan kaçan diyelim. Onlar savaşamadılar. Çok iyi kaçmayı biliyorlar. Oradaki askerler ağlıyorlarmış. Biz burada durmak istemiyoruz diyorlarmış. Evet, şu anda 1500 tane Ermeni askeri Erivan'a inerken görüntüler geldi. Onları paylaştım. Yani kafalarında unutmuşlar. Öyle bir korkutmuş ki kahraman Azerbaycan ordusu artık kafalarından Karabağ'ı silmiş Ermenilerin gençleri. Evet, savaş sırasında yaralanan Ermenistan tarafından Karabağ'a atanan sözde Karabağ komutanları taburcu olacakmış. Taburcu olacak ama yürüyebilecek mi, konuşabilecek mi malum. Evet, şiddetli bir şekilde vurulmuştu. Evet, gel gelelim Ermenilerin yaptıklarına. Ermeniler şu anda özellikle Rusların o bölgede bir özel devlet kurma arayışı içinde olduğunu anladılar. Ama onlar oradan tamamen silinmektense Rusya'ya bağımlı bir Ermeni Cumhuriyeti olarak görünmek istiyorlar. Ama tabii ki Harutyunyan bu durumdan memnun değil. Çünkü orada Ruslar egemenlik kurduklarında kendisini tutuklamamaları için neden yok. Yani onların emirleri olacak. Eski rahatlığı olmayacak. Evet, daha önce de bu görüntüyü vermiştim. Aynı şekilde bayrağın ve Fors'un orada olduğunu, bunun kabul edilemez olduğunu belirtmiştik. Evet, burada da tekrar şöyle gösterelim. İşte Harutyunyan odasında olanlar bunlar. Şimdi konumuza geçelim. Sayın Cumhurbaşkanımız 9 ve 10 Kasım'da evet nereye ziyaret yapacak? Bakü'ye, Azerbaycan'a. Ne görüşecekler? Görüşecekleri konu Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında açacağı konu Dağlık Karabağ. Dağlık Karabağ'daki Ermeni nüfuzu ve Rusya'nın oraya çökerlenmesi Türkiye'yi rahatsız ediyor. Türkiye askeri açıdan ve askeri eğitimden tutun birçok silah, araç ve gereç bakımından Azerbaycan'a destek. Türkiye F-16'ları yollayarak, özellikle güç yollayarak gerçekten NATO'yu bile gerekirse karşısına aldı. Kardeş ülke için yapmayacağı fedakarlık bırakmadı. Gerçekten Türkiye en İyi bir şekilde kardeş ülkeye destek oldu değerli izleyenlerim. Olmaya da devam ediyor. Hiçbir risk bizi bu yoldan durduramaz. Evet, özellikle Pompeo'nun çıldırmasına anlam veremedik. Tamam, çıldırdığını biliyorduk ama bu kadar çıldırdığını anlayamadık. Özellikle Karabağ'daki başarımızdan sonra Pompeo'nun çenesi düştü. Özellikle Türkiye'nin bölgede tehdit olduğunu, yaptığı işlerden dolayı kaygılı olduklarını belirtti. Bunu diyen 30 senedir sorunu çözmeyen Minsk grubu üyesi ülkenin Dışişleri Bakanı. Genelde Minsk görüşmelerini Dışişleri Bakanları genelde koordine ederler. Demek ki zorlarına gitmiş. Karabağ'da toprak kazanmamız, Dağlık Karabağ'a kadar olan birçok bölgeyi ele geçirmemiz zorlarına gitmiş. Ben de diyorum ki Pompeo, siz sevdiğiniz için de söylüyorum değerli izleyenler. Pompeo, hadi oradan. Putin'in Hankendi'ye gelince ben yayınlarda her zaman söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bir müdahale etme olasılığının olduğunu, çünkü Aliyev'le sık sık görüştüğünü ve bunun da basına yansıdığını biliyordum. Ve bu görüşmelerde Putin'in bir kırmızı çizgisinin mutlaka olduğunu, bunun ADR olamayacağını, çünkü artık Dağlık Karabağ'da ADR'de nerede yaşayacak o kadar kişi, Hankendi'nin olduğunu, yerleşim yeri olarak en çok oraya Ermeni nüfusu oturtabileceklerini düşündüğüm için Hankendi olayında çok heyecanlıydım. Rusya'dan ses gelmediydi ilk günler, bu beni heyecanlandırmıştı ama bugün bazı basın yayın kuruluşlarına gelen bilgiler gerçekten benim de o tezde yani biraz olsun şüphemi doğru çıkardı. Ruslar Şuşa'yı biz aldıktan, yani alırken kuşatma halindeyken harekete geçmişler. Bu durum tabii ki Aliyev'e iletiliyor ve tehditler üst üste gelince tabii ki Aliyev bu durumda artık bir anlaşmaya oturmak zorunda kalıyor. Ermenistan'ın sözde, evet Ermenistan'ın bu Karabağ'daki sözde Cumhuriyet için kurtarma çabaları devam ediyor. Lavrov bu durumlar için, evet bu durumlar için Ermenistan'ın Dışişleri Bakanı'yla bir görüşme yapacakmış. Keyifliymiş, orayı kurtardık diyormuş Lavrov. Hem Rusya'mıza bağladık hem de Ermenilere bir cumhuriyet tattırdık. Güven içinde yaşatacağız diyormuş. Evet, Ermenistan Dışişleri Bakanı ile Lavrov görüşme yapacaklar. Hatırlayın Sayın Ceyhun Bayramov'u 11 saat bırakmamıştı Moskova'da. Bu bayanı kaç saat rehin alır bilemiyoruz. Lavrov bu bayanı rahat 15 saat tutar. Evet değerli izleyenler, Lavrov kötü bir huyu var. Misafirlerine pek iyi davranmayı bilmiyor. Bunu da biliyorsunuz. Adı Kataryan olduğu için olabilir mi acaba? Çünkü özellikle Azerbaycan'da ve birçok yerde Hocalı'da çok büyük katliam yapan belli aileler var. Belli topluluklar var Ermeniler içerisinde. Bunları övünerek anlatıyorlar. Yazıklar olsun diyorum. Evet, Putin'in planları buydu. O bölgede kendisini güvene alacak bir kukla cumhuriyet. Aynı Çeçenistan gibi. Aynı şu anda elin altındaki Kabartay ve birçok bölge gibi. Aynı Osetya gibi. Amacı belli. Orayı da ilhak etti. Ama bu ziyaret çok önemli. Bu ziyarette Dağlık Karabağ almanın genetik kodları görüşülecek. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bir adım atıyorsa 10 kere düşünelim. Evet, Karabağ için, özellikle Dağlık Karabağ için hissettirmeden Aliyev'le görüşecek ve Başkumandan Aliyev'le görüşmesinde birçok şey masaya yatırılacak. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız İsrail'in vurduğu söylenen, öyle iddia edilen İran'ın Atom Enerji Kurumu Başkanı için İran'a taziyelerini iletmiş. Bir komşu devlet olması gereği. Aksi halde İran'ın birçok Azerbaycan'la ilgili negatif hareketleri Türkiye tarafından zaten biliniyor. Bunlar biliniyor. Ama şu husus var ki özellikle Sayın Çavuşoğlu, Pompeo'nun Azerbaycan'la ilgili Türkiye'nin desteğini eleştirmesini en sert üslupla cevaplamış. Demiş ki Pompeo, siz de tabii ki teröristlerle işbirliği içerisinde deyince tabii ki salonda buz gibi hava esmiş. Dışişleri Bakanımız sözünü esirgemez, haklı olduğu konuda kimse Dışişleri Bakanımızı susturamaz. Evet değerli izleyenler, bir dahaki konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.